Sonbaharın geldiği, kışa doğru yaklaştığımız bu günlerde aslında bu çok önemli bir soru. Çünkü çok kişinin muzdarip olduğu bir kaşınma türü var, bir kaşıntı türü var. Deri kuruluğuna bağlı kaşıntı. Özellikle yaşlı kişilerde biz sık görüyoruz kış mevsiminde bu tür kaşıntıyı. Çok kişi bundan muzdarip ve çözümsüzler. Bu bence çok önemli bir konu. Kışın bizim derimiz daha kuru olur. Kuru deride kaşıntıya daha açıktır. Hatta egzamalara da daha açıktır. Kuru deride egzama daha kolay tetiklenir. Hiç egzamamız olmasa bile derimizin uzun süre kuru kalması da kendi başlı başına bir egzama türüne neden olur ve bu da kaşıntıya sebep olur. Bu nedenle kış mevsiminde vücudumuzu nemlendirmemiz çok önemli. Cildimizin mümkün olduğu kadar kurumamasını sağlamaya çalışmak, buna yönelik önlemler almak çok önemli. Kışın niye bizim cildimiz daha çok kuru olur yaz mevsimine göre? Bunun iki temel sebebi var bana göre. Hava soğuduğu için havanın taşıdığı bağıl nem oranı düşer bir kere. Yani yaz mevsimine göre dış ortam daha az nemlidir. Bir önemli sebep de iç ortamlarda kalorifer yanar, ısıtıcılar yanar. Buna bağlı olarak da yeterli nem da olmadığı için odalarda oda içleri, ev içleri çok kuru hale gelir. Hiç nem bulunmaz oda havasında. Bu da yine kurumayı kış mevsiminde deri kuruluğunu artıran önemli bir faktördür. Eskiden soba yanardı herkesin evinde. Sobaların üzerinde de sürekli kaynayan bir güğüm ya da bir çaydanlık olurdu. Odalar nemli kalırdı ama günümüzde bütün evler kaloriferli olduğu için odaların içi çok kuru kalıyor. Peteklere bırakılan nemli bezler ya da ona uygun apareyler kullanılarak odaların nemlendirilmesi önemlidir. Özellikle yaşlı kişilerin derisi kurumaya daha eğilimlidir. Yaşlandıkça bizim derimiz daha az yağ salgılar ve daha fazla kurumaya meyillidir. O yüzden biz bu kış kuruluğunu, kış kaşıntısını, aslında buna kış kaşıntısı diyebiliriz. Kışa bağlı kuruluk kaşıntısı diyebiliriz. Daha çok yaşlılarda görüyoruz ve gerçekten çok muzdarip oluyorlar bundan. Doğru dürüst bir çözüm de bulamıyorlar. Odanın nemlendirilmesi önemli. Bir de tabii ki bu yeterli olmuyor. Sürekli vücut nemlendirici losyonlarla vücudumuzu nemlendirmemiz gerekiyor. İyi nemlendirildiği zaman kaşıntı giderici haplara bile gerek kalmadan aslında bu kış kuruluğuna bağlı kaşıntıdan kurtulabilmemiz mümkün bence.